Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir gün ve bir görevimiz var. Bugün sadece gömeceğiz. 5 saatte 5000 kalori. Ürünleri gördünüz zaten. Bu arada bir şey göstereceğim. 3 tane noodle ne kadar çoğaldı ya. Ama Jumbo Boy kalorileri göreceksiniz zaten. Şimdi saat 5. Ama ben bir hata yapmışım. Çok acı atmışım ya. <laughs> Allah kahretmesin. Noodle dehşet derecede baydı ve yarım saat oldu. Bilmiyorum, kötüyüm böyle şeylerde ya. Gördünüz zaten. Sırf tat versin diye yanında Snickers. Snickers'a noodle yenir mi ya? Bunu kim yapmıştır? Devam edelim. Bunu yiyip direkt yatmak istiyorum. Abi böyle bir şey yok ya. Hayatımın hatasını yapmışım noodle olarak. Bir de bir tane daha var. Bu şekilde açtık. Buradan yiyoruz. Ve 5 saatim olduğunu unuttum. Aslında her saat bir tane ürün yesem
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Bu salak mı lan amına koyayım?
yeter miydi? Bak, abone olmayan kullanıcı sayısına bak. Böyle bir şey olabilir mi abi? Kamera açısı böyle daha güzel olduğunu fark ettim. Hem yediğimi görürsünüz. Ama vallahi yiyorum arkadaşlar. Bizde yalan yok. Bu arada bugün güzel bir Reels çektim. Kaşar Musa'yı izledim. Şunu sağlam bir yerim. Bakın şu an saat 17:50. 50 dakikada 2 Snickers, yarım paket cipsi ve sadece 150 gram falan noodle kaldı. Bakın noodle'ı şuraya koydum. Sıcak dursun diye şöyle.
It's harder because, but I want to be better. And I got to do, as Mr. Olympia, I got to do what it takes to get better. That was my motivation right there. One is not enough for a big guy like me.
Ya ben vallahi salak gibi gittim noodle almışım ya. Noodle yerine şu an ne koyabilirim onu düşünüyorum. Çünkü gerçekten sağlam bir yerim. Noodle yenmiyor. Tutacağım şimdi dur. Yani bunu net yerim bu arada. Ha bak size şey göstereceğim. Videonun içine biraz bir şeyler olsun. Decathlon'dan bir şey aldım. Onu göstereceğim. Geliyorum. Hep antrenmanda aynı şeyi giye giye sıkıldım. Bakalım ne var? Ne aldım? Lan öbürkü nerede? Heh, burada. Samimi bir kanalız arkadaşlar bak. Uzun kollu seamless var. Instagram'dan takip edin. GT atıyorum zaten herkese. Dayanamadım ve şu karam gurmeyi yiyeceğim. Bizim Baykal çok seviyor. Ya ağzıma sığmıyor baksana. Pizzanın tadını çok merak ediyorum. Umarım ekmeği böyle kocaman değildir de kolay kolay yenir ya. Gerçi öyledir ya büyük ihtimal.
Gıda enflasyonunun kokoreç üzerindeki etkisi hakkında ne düşünüyorsun?
93 yılında.
93'lüsü
Lobisinin İstanbul ve çevresinde kokoreç biberle, çok özür diliyorum. Çok fazla insan kokoreci bilmiyor. Önceden arabaların arkasında, efendime söyleyeyim, seyyar
O işte dede kokoreçi.
Bu ne şimdi?
Midem fena kötü oldu. Bakın son 2 saatim kaldı. Tekrardan başlayacağız yemeğe. Ananı satayım, bu ne kadar demlendi. Tüh. Bunu bilmeyenler videomu izleyebilir. Tamam, fırın ısınsın diye bekleyin. Sabırsızlık yapmayın, durun.
Dolandırıldık.
Pizza pişerken ne yapacağız biliyor musunuz? Pizzanın yanında cips yiyeceğiz. Böyle bir tost yapıyorsunuz, tamam mı? Alıyorsunuz cipsi. İstiyorsun. Tamam var ya, niye böyle bir şey yapıyorum ki? Abi izlenme için böyle şeylere gerek var mı gerçekten? Evet var. Evet, pizzanın görüntüsü bu. Arkadaşlar görüntü bu. Yani benim karışım 30 santim falan. Biliyorum işte. Yani iyi ya. Tadına bakalım şimdi. Güzel. Bu arada 1 saat 20 dakikam kaldı. O da ayrı bir şey zaten. Yok arkadaşlar ya. Ekmeğin altı. Gerçi fırın kötü o yüzden.
Evet arkadaşlar. Yani bir problem varsa o beni arayabilir. Ben eminim ki ben de onu arayabilirim.
Sana 13-14 kilo zayıflamak gibi çok basit bir görev verdim ama sen o kiloları vermek yerine aldın. Diyeti uygulasaydın bu
Tek bu kaldı arkadaşlar. Yani tabii bir de pizza, cips kaldı. 1 saat 15 dakika kaldı. Çok hızlı geçti ya zaman.
kiloyu 2 haftada verirdin biliyor musun? Oysa sen oyunlar oynuyorsun. Hala aşırı yediğin ortadayken aç değilim diye yalan söylüyorsun.
Diyetimi düzenli olarak yaptırıyor bana.
Bırak artık bu oyunları
3 dilim kaldı ve gerçekten zor durum man.
Lisa. Doğruyu söylemediğini ikimiz de biliyoruz.
Beynim hamur oldu. Yemin ediyorum size.
Belki daha az bakacaklarını düşünüyorum.
Pizza bitti bu arada. Hemen cipsi devam et arkadaşlar. Cips devam. Bu arada bu cips en sevdiğim cipstir. Georgia'yım, Turka mı? Turca. Biliyorsunuz yoğurt sosu. Şöyle bak.
Böyle şeyler ölümüne yol açabilir biliyor musun? Yapman gereken şeyleri niçin düzgün yapmıyorsun?
Yapıyorum ama yavaş sonuç alıyorum işte.
Bir dakika. Bir dakika. Bunu kim yiyor şimdi bunu? Ben yiyorum.
Bitiyor.
İşte geliyor.
Yeter. Dişlerimi hissetmiyorum. Bir dişimi fırçalayacağım. Çünkü sabahtan beri kusacağım. Şuna baksanıza. Yarım saat yok. 40 dakikam kaldı. Of. Evet, çok yavaşladım şu anda. Şunu yiyeceğim. Son kez. 80 gram şimdi şey işte. Bu arada o yiyemediğim noodle'ın şatı burada. Burada 4 tane 5 tane mi? 4 su bar 4 <laughs> ananı satayım, tansiyon uçtu. 4 çay bardağı değil. 4 yemek kaşığı. Bakın Türkçe de gitti. Bunu yiyeceğim. Onu şatlayacağım, bitecek. Şu an saat 21:57.
You know, if you want me to work efficiently and you want me to have
Yiyemiyorum. Oha diyorum izleye izleye. Psikolojimi de bozdum az önce zaten. Bu kadar kaldı. Buna şimdi gideceğim ve 3 tane daha yemek kaşığı atacağım. O zaman bunları tamamlayacağız. En azından bir 4500 yapmış olayım. Bugün biraz iştahım yoktu. Sanırım kahve içmek yanlış bir hamleydi. Alışkın değilim çünkü. Bir dahakine bunları yapmayız. Şimdi son kez vurun gelsin ya.
കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലി.
<coughs>
Unutmadım. Bana şüpheyle baktığını bütün o çabaların.
Ama şöyle bir şey var. Ben kalorileri biraz da şey aldım. Zor aldım bence ya. Gerçi hamburger yesem bir tane daha hamburger yeseydim yani menü olarak. Neyse. Hızlı hızlı büyüyelim. Çok daha güzel videolar yapalım birlikte. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Dur. Dur dur. Saati göstermeyi unuttum. Dur. Evet. Tam tamına bitti. Çok iyi bakın kendinize. Hoşçakalın. Bay bay. Bu ne şimdi? Hoşçakalın. Bay bay. Neydi?